Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan'a aittir. Sayın Yazgan, buyurun.
iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun on altıncı maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Irak'ın kuzeyinde terör örgütü P K K tarafından yapılan hain saldırıda şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Tabii bütçe hakkının kamu bütçesinin diğer tarafında da vergi ve yükümlülükler var. Hükümetin kamu bütçesi ve vergi denklemine yaklaşımını memleketim Edirne üzerinden tariflemek isterim. iki bin yirmi üç yılı Kasım ayına kadar Edirne ilinde tahakkuk eden vergi on üç milyar altı yüz doksan üç milyon lira. Öte yandan Edirne ili iki bin yirmi üç yılı yatırım programına göre iki bin yirmi üç yılı için devam eden projelere ayrılan ödenek altı milyar dört yüz seksen iki milyon. Kaldı ki bu yatırım bütçesinin beş milyar liralık büyük bir kısmı Tekirdağ, Kırklareli, İstanbul, Edirne illerini kapsayan Halkalı Kapıkule tren yolu için ayrılmış durumdadır. Halkalı Kapıkule tren yolu için ayrılan beş milyar liranın iki buçuk milyar lirası, yani yarısı doğrudan Avrupa Birliği'nden hibe olarak alınmıştır. Geriye kalan bir milyar dört yüz seksen iki milyon liralık yatırım bütçesi, ki bu da devede kulak kalır, özetle Edirne'nin ödediği verginin yüzde onuna tekabül ediyor. Edirne'nin ödediği vergi çeşitli sebeplerle beşli çeteye rant olarak aktarılmış. Uçak inmeyen havaalanlarına, araç geçmeyen köprülere ve otoyollara gitmiştir. Yine bir tarım kenti olan Edirne'de D S Y'ye ait sulama projelerine ayrılan ödenek sadece üç yüz on altı milyon lira. Bu projeler için de en yakın tarihli bitirileceği vaat eden projeler iki bin on altıdan beri yapımı devam eden İpsala Karaağaç Barajı, iki bin yedi yılından beri yapımı araç saçına dönen Meriç Çakmak Barajı'nın birinci merhalesidir. Zaten on altı yıldır devam eden bir projede vaat edilen bitiş süresi de iki bin yirmi altı. Edirneliler bu projeler için sonu iki bin yirmi üç hedeflerine benzemese bari diye kaygılarını dile getiriyor. Benden size söylemesi. Edirneli çiftçi, üretici vergisini tıkır tıkır öderken, karşılığında gerekli altyapı yatırımlarını ve teşvikleri beklerken siz bu paraları vatandaşın alın terini Sudan'a, Venezuela'ya, Nijer'e götürdünüz ve batırdınız. on yıl oldu Sudan'da sulu tarım projesi başlayalı. on yılın sonunda kurulan şirket tasfiye edildi.
Oysa o bütçeyi yerli yatırımı, yerli tarımı kaldırmak için, kalkındırmak için kullansaydınız, bugün en azından çiftçinin cebinde para, halkın sofrasında ucuz gıda olurdu. Ülkeyi getirdiğiniz durumda benim Edirneli vatandaşım vitrinlere umutsuzca bakarken, ilimizin ekonomisini ayakta tutan yabancı turist onların gözünün önünde bagajlarını dolduruyor. Değerli milletvekilleri, maalesef hükümet için millilik, yerlilik, milliyetçilik hepsi kuru hamasetten ibaret. Konuşunca mangalda kül bırakmayanlar gelsin de Serhat'taki Edirne'nin ecdat yadigarlarını bir görsünler. Geride bıraktıkları ülke evlat, evlatları Irak'ta şehit olan, milyon dolarları Sudan topraklarına gömülen bir ülke. Bu vatandaşın hakkı maalesef size helal değil. İşte tüm bu sebepler bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu bütçeye hayır demesinin gerekçesidir. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Yazgan, teşekkür ediyorum.